Merhaba arkadaşlar, ben Deha. Bugün sizinle beraber kendi kanalım hakkında bazı bilgiler vereceğim. Yani kanalımı nereden aklıma geldi kanal kurmak, niye istedim, ondan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi kanalımda bakayım bir 12 abonem var kanalda ve 24 video mu var? Öyle bir şey olması lazım. Şimdi kanalı kurmak aklıma şöyle geldi. Benim zaten diğer kanallarım da vardı ama çalınmışlardı. Dedim ben daha kanal kurmayayım. Ama aklımda da biraz vardı yani kanal kurma isteği. Ama yani gerçekten aklımda vardı ama yani okula gittim bir gün. Arkadaşım dedi ben kanal kuracağım. Ne bileyim. Ben de dedim yani ben de kurayım lan. Gaza geldim öyle işte. Ve ben de kanal kurdum arkadaşlar. Yani kanal kurmayı istedim. Zaten de Bandicam'i de buldum ve daha canım daha da fazla bu işi yapmak istedim. Nasıl yapmak istedim? Zaten ben videoları eskiden tabletin kamerasıyla çekiyordum. Şimdi Bandicam'i de bulduğum için tamamen bilgisayarın kendisiyle çekiyorum. O yüzden daha da bir yapma isteğim, yani videoları arttı. Yani video çekme isteğim biraz daha arttı. Gördüğünüz gibi böyle videolarım var. Çoğu internet oyunlarından oluşmaktadır arkadaşlar. Yani bayağı bir internet oyunumuz var. Mesela bu Dragon Fist internet oyunu, Patron Döv, Mario ve diğerleri, Lipton Akıllı Çay Bardağı, Sessiz Tepe, Mutant Dövüş, Legend Online, ne bileyim, Double Legend, Electric Man, Kafa Topu, ne bileyim yani bayağı bir Happy Wheels'da internetten oynanıyor. Onu da gösteririm belki. İnternette Total Jerk Face yazarsanız bakabilirsiniz yani. Happy Wheels oradan oynayabilirsiniz. Neyse şimdi onu da bahsetmeyelim. Şimdi oynatma listelerim var burada. Beğenilen videolarım var. Minecraft ne nasıl yapılır, Legend Online, Mutant Dövüş, ne bileyim böyle oynatma listelerim var. Bu Creeper Fin for Diamond serisini arkadaşlar beğenmemiş. Yani arkadaşlarıma sordum. Bana abone olan bazı arkadaşlar, onlara sordum. Onlar hiç beğenmemişler. Bu tartışma hiçbir şey mi yani? Bu tartışma ne? Hiçbir şey değil. Hakkımda burada ben gördüğünüz gibi ne bileyim kanalımın adı BestGaming, gülmek ve eğlenmek mi istiyorsunuz? Hemen abone olun gibi bir şey dedim. Şimdi görüntülenmeden biraz inceleyelim. Analytics yükleniyor. Evet. Yüklen. Yüklen.
Evet, gördüğünüz gibi daha yüklenmedi. Performansım burada 204 görüntülenme. Dakika olarak tüm yani 3 saat 27 dakika. 208 dakikanın da 3 saat 20 dakika olduğunu öğrendik. Yani toplam, yani beni izleyenler toplam herkesi toplayarak 3 saat 20 dakika izlemiş. Ortalama görüntüleme süresi videolarımı ileri alarak izliyorlar yani o anlamda. Beğenenler 27, beğenmeyenler 1. Bir videomu beğenmemişler. Bakayım. Bir dakika ben 18 yorum mu var ha? Neyse işte böyle şeyler bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi popüler 10 video. Yani bakalım neymiş? Sessiz Tepe, Happy Wheels 1. bölüm, Mario ve diğerleri, Legend Online, Legend Online 1. bölüm, Rövanşata, garip. Bunlardan pek anladığımı söyleyemem valla. Şimdi genel bakış diyorsun sen. Kanal var burada. Kanala geçerek yani görebilirsiniz. Para kazanma yok. İstemiyorum. Para kazanmak istemiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu da çekelim bir. Şimdi kanal böyle şeyler var burada yani. Hayran bağışları gibi şeyler. Yani bunları yapmaya hiç gerek yok. Video yöneticisinden burada videolarıma yorum atanlar. Mesela bu videoma kuzenim yorum atmış. Bu da buraya niye seks yazmış la? Gerizekalı. Oyunun sesini kıs demiş mesela. Yani bence de yani ben de kısmaya şey diyordum. Burada facecam'i çok iyi alışamadığım için o yüzden burada korktuğum dakikayı da söylemiş bana. Oyun ülkesi falan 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 filan. Yani videolarımdaki yorumlar bunlar. Yorumlar bunlar, yorumlar bunlar. İletiler ne? İletilecek. Alt yazı gayet boş ver. Canlı akışta canlı yayın olmadığı için yani zaten o yüzden bir sıkıntı yok. Şimdi buradan 42 video mu var la? Yok yok yok, 42 videom yok ya. Katil kepeke bu ne la? Neyse. Burada attığım videoların hepsi var. Silinmiş videolar da var. Mesela bak bunda yüklemeyi iptal etmişim. Ne bileyim işte. Yani öyle bir şey işte. Kontrol panelinden de nereye geliyoruz? Normale geliyoruz ya. Şöyle kendi kanalıma bir daha gireyim. Evet, isterseniz ne bileyim abone olduğum kanalları da göstersem mi ya? Göstereyim ya, ne olacak ki? Bir sıkıntı olmaz.
Ama reklam olur mu bilmiyorum. Oynatma listelerine girdim. Ya da yok lan, göstereyim. Zaten bunu gördüğünüzde İsmet RG abone olduğumuzu gördünüz. Yani abone olduğumu gördünüz. Yani anladınız daha doğrusu. Şimdi gördüğünüz gibi yani kanalım böyle. Bir daha göstereyim, anlatayım daha doğrusu. Arkadaşım kanal kurdu. Benim de aklımda vardı zaten ama isteğim yoktu ama arkadaşım kurunca ben de gaza geldim ve kanal kurmak istedim arkadaşlar. Ve kanalımı da böylece kurmuş oldum. Yani kanalımın kurma hikayesi bu. Yani bakayım ne zaman kurmuşum kanalımı, bir dakika. Kanallara yanlışlıkla kanallara girdim. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla Ahmet Aga kanalına girdim. O yüzden videoyu bir durdurdum. Bakayım ne zaman? Evet, 18 Mayıs'ta YouTube'a katılmışım. Tam olarak. Evet arkadaşlar, kanalımla ilgili her şeyi anlattım. Ne bileyim nasıl kurulduğunu falan filan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, hoşça kalın. Pek de beğenilecek bir video gibi değil ama yine de olsun.